Kutup bölgesi dünyanın en uzak ve zorlu bölgelerinden biridir. Bu buzul krallığında yaşam sürekli bir mücadele halindedir. Binlerce yıllık buzullar zamanın hikayesini içlerinde saklıyor. Her tabaka geçmişin iklim bilgilerini barındırır. Kutup ayısı bu bölgenin en ikonik sakinlerindendir. Ana buzul üzerindeki avı yaşamının merkezindedir. Foklar buzun altındaki zengin deniz yaşamından faydalanır. Nefes almak için buzda açtıkları delikler hayati önemdedir. Kutup tilkisi, morj ve deniz kuşları gibi türler bu zorlu ortama mükemmel şekilde uyum sağlamıştır. İklim değişikliği bu narin ekosistemin dengesini tehdit ediyor. Buzulların erimesi tüm yaşamı etkiliyor. Kuzey ışıkları kutup bölgesinin en büyüleyici doğa olaylarından biridir. Gökyüzündeki bu dans unutulmazdır. Kutup bölgesi doğanın gücünü ve güzelliğini en çarpıcı şekilde sergiler. Bu eşsiz dünyayı korumak hepimizin sorumluluğudur.